Fabrikanın bu, kimin bu?
Yok, kendim aldım. Bu zincir şey mi şimdi? Zincir mi bağlayacağız oraya?
Yok. Bunu keserken ağaca dayıyorsun. Gövdeye değmesin diye.
Ee, koruma yani.
Koruma.
Fabrikaya canavar aldık ki geçen ya. Husqvarna.
Ha.
sekiz bin beş yüz lira oldu diyor şeyi. Peşini.
Aynen. Bunlar pahalandı.
Onu niye öyle ters şey yapıyorsun?
Bu zincir gerdirme vidası yerine denk gelmiyor, getirmen gerekiyor. Bak kapağın arası açıldı, şimdi oturdu. Değil mi?
Hmm. Öyle ters bükünce mi şey oturuyor oraya?
O hizası nereye denk gelirse. Şimdi ters çevirmek gerekli, ters çeviriyor. İleride geride onu da ayarlıyor.
Hmm.
Ee, şunu oturdu.
Kasmış mı orayı?
Hmm.
Şöyle bir anahtarı nereden alırız ya?
Buna gerek yok. Bunun içinde var. Seninki farklı da o işini görür. Bunu bulamam ki. Zincir gevşediğinde bunları gevşetiyorum. Buradan gerdiriyorum. Şimdi gevşek mesela.
Hmm. O ora mı gerdirme yeri?
Bura gerdirme yeri. O somunları gevşetip buradan gerdiriyorum.
Hmm.
Çok gergin de yapmıyorsun, gevşek de yapmıyorsun. Rahat dönecek.
Ondan sonra sıkıyorum orayı.
Ondan sonra sıkıyorum. Bu yeni olduğu için sürekli gevşeyebilir.
Ee, ne yapacağım? Ne kadar sürede bir gevşer mesela?
Onu bilemem ki, arada belli olur. Aşağı sarkar şöyle. Sarkınca gerdirirsin.
Hmm. Anahtarı var değil mi orada?
Şunun içinde bu anahtarlar sonra şundan hallediyorum onu.
Hmm. Tamam.
Çalışırken buralarından yağ akar. Yağ diye getirme. Çalı çırpı dal kesme parmak kalınlığında, o zaman zincir atar.
Hmm.
Şu freni şöyle frendeyken çalıştırma. Geriye çek, ondan sonra çalıştır.
O nasıl atıyor, bir daha göster.
Şu şekilde elinden gittiği zaman geri çekince açılıyor.
He. Geride mi çalışacak o?
Geride çalışacak.
Hmm.
Şuraya karıştırdığın yağlı benzini koyuyorsun arka tarafa. Şu ön tarafa da otuz numara benzinin yağını koyuyorsun.
Zincir yağı.
Zincir yağısını. Her benzin bittikçe o zincirin yağını da dolduruyorsun. Ben şimdi çalıştıracak kadar az bir şey koyacağım.
Tamam. Sen bana zincir yağı da ver.
Biraz kaldı iyice. Her benzin bitince bunu ağzına kadar zincirin yağını dolduruyorum. Ben az bir şey koyayım da. Şuraya benzin biraz daha bak.
E, benzine şey yağ ne kadar koyuyor mesela? Bir
Bir litreye altmış gram. Ölçek verdi mi?
Yok, bir şey demedi.
Yağ aldın mı benzini? Alacak mı?
Be- benzin almadım ki daha.
Ve benzin için yağ almayacak mı?
He, alacağım.
Ha, şu yağlardan. Şu yağlardan şundan bir ölçek bir litreye.
He. He, bir litre bir ölçek.
Hı hı.
Tamam. Hmm.
Çalıştırırken frenimizi açtık. Yukarı kaldırdık. Şu şekilde çektik.
Ne şu içeride miydi? Cikle mi o?
Tabii şöyleydi. Cikle bu. Cikleyi çektik.
Tamam.
İpi serttir. İpi koparacak gibi asılman gerekiyor. Çok sert çekmen gerekiyor. Tırn ettikten sonra ipi bir daha çekmiyorum.
Hı.
Cikleyi itiyorum. Gel gel ayarlayayım sana.
Buradan stop ettin. Tekrar çalıştıracağın zaman açıyorsun. Sıcakken şu cikleyi çekmiyor. Direkt çekiyor, çalışıyor.
Tamam. Bu kadar değil mi?
Bu kadar.
Eyvallah, teşekkür ederim.